Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar beyler. Bugün imkansız 5 atlayışı yapacağız. Yanımda kulaklığım var. Nereye tutuyorum? Hepsini tutuyorum. Yanımda Mecit ve kim vardı lan? Okan var. <laughs> Hoş geldiniz. Ya Okan değil de bu train adı neydi unuttum ya.
Hoş bulduk.
Neydi lan senin adın?
Berat.
Beyler bizim Mecit'in kardeşi. Şimdi ilk denememizi burada yapacağız. Savaş fabrikasında yapacağız. Berat. Dur bakayım. Heh. Bak biri şurada dursun. Berat gel bakayım. Oh pardon lan. Nasıl teke gitmedin lan sen?
119 kaldı abi, SG set var.
Ha. Yuh lan. Ben bir yerime geçeyim. Evet güzel uçuyor, tamam.
Oradan buraya uçabilecek misin?
<laughs> İçinden bile geçerim. Bekle beni. Beyler yardırıyorum şimdi. Hadi bismillah. Woohoo. Gel bakayım. Tamam burada dur. Ha. Beyler ilk denememiz çok iyiydi bence.
Takla attığında daha fazla uçarsın.
Sanmıyorum ya.
Uçlarına takla atarsan daha fazla uçabilirsin belki.
Şimdi beyler bir deneme daha yapacağım. Beyler tam çaprazdan gitmeye çalışacağım. Metreyi uzun tutacağım. Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Durdurdun beni.
Abi direkt geldin yanıma ya.
Zaten çok gidemezdik ki oradan.
Giderdi biraz daha ya. Ya biz 52 kaç metreyi gördük Okan burada?
Biraz daha giderdik.
50'yi gördük abi.
Beyler hani bir zıplayışta 50 metreyi gördük.
50-52 falan.
Önceden 40'ı görmüştük, bu sefer 50. Burası. Tamam bir beni oradan vursana bakayım. Daha düştüm. Bas konuş yaparken düştüm.
Okan abi.
Vursu var, vur.
Neyle vurayım? Legend'la mı?
Fark etmez ya, vur direkt gitsin.
Tarayayım mı direkt?
Vur ya.
Tara tara.
Bak 49 metre.
Kaç metre?
9.
950.
Aynen. Ama bunu 50 de yaptık yani. Şimdi şey yapalım Okan. Diğer map'imize geçelim beyler. Hangi map'te?
Çık abi sen o zaman. Şehir meydanı.
Tamam beyler şimdi şehir meydanına geçiyoruz. Orada da mükemmel bir atlayışımız var.
Şimdi beyler şehir maydanındayız. Şehir maydanı. <laughs> Şehir meydanındayız beyler. Şöyle bir atlayışımız olacak burada. Tabi nerede atlayışımız? Ama çok imkansız be. Biz bunu kaç kez denedik. Sonunda yaptım ben bunu. Bak şuradan şuraya bak. Normalde beyler şuradan gelebiliyorsunuz, tamam mı? Bak. Dur göstereyim bir. Ben buradan çıkıyorum genelde. Bilmiyorum siz nasıl çıkıyorsunuz. <laughs> Ben bu şekilde çıkıyorum böyle. Lan! Ya tutunmuyor ki buraya. Her neyse ya. Üf, dur. Şuradan beyler bakın gördüğünüz gibi elimle gösteriyorum. <laughs> Oradan şu karşıya gidiyor, tamam mı? Karşıdaki şu üst kata gidiyor. Bu sefer hani buradan oraya gitmek nasıl olacak onu göreceğiz. Çık çık çık. Ya kontrol edemiyorum, düşüyorum abi. Yani buradan beyler tam karşıya, üste. Bak oradan buraya geliyor da buradan oraya gitmesi zor. Çünkü burası daha alçakta, orası daha yüksekte. Bakalım deneyelim şimdi. Haydi bas F'leri. Aynen. <laughs> Geldim lan. Şuraya bak ya. Aa şu karşıda ne var? Oraya gideceğim dur. Giderse. Gider mi lan oraya?
Gitmez abi ya. Düşer aşağı.
Aynen gitmez. Zaten takıldım. Neyse. Şimdi beyler bir sonraki bölümümüze geçelim. Şimdilik görüşürüz. Şimdi beyler hurdalıktayız. Hurdalıkta en imkansızı diyebilirim. Aslında bu değil. En sonuncu en imkansız olacak. Beyler bu da çok zor be. Bak göstereyim ben ilk önce yeri. Beyler buradan şu karşıya var ya. <laughs> Şu karşıya zıplayacağız. Aa, onun dışında şunu da göstereyim bak. Bak buradan şuraya gideceğim.
User in your channel timed out.
Aa bak.
Aa ben de geldim.
Hayır lan yaklaştın sen ha. SC'yle mi geldin? Vay şerefsiz.
Yo, ESC'siz.
E o zaman burası önemli değilmiş. Aha.
User entered your channel.
Hadi geçelim şimdi yerimize. Şimdi bak şimdi.
ESC'siz de gelinmiyormuş oraya.
Buradan gitsene oraya. Şu karşıya gitsene.
Buradan gidemem ki.
Hadi hadi dene bakayım. Ne kadar gideceksin?
Ben gidemem.
Okan'a bak Okan'a.
Şey gider.
<laughs> Kaldı öyle. Oraya kadar mı gidiyorsun?
Buraya kadar giderim.
Şimdi beyler bir deneyelim bakalım nasıl gideceğiz.
Sen fazla gidersin.
La bu Okan bayağı bir MS'ine bak lan 6000.
User in your channel timed out.
Neyse. Ben bir geçeyim oraya şimdi.
Oha bende de öyle.
Hadi be, olmadı ya. Beyler tutturmak çok zor.
Arada bir oluyor zaten.
Ya tutturmak çok zor. Tam uca denk geliyor mu?
Oha.
Başlıyorum şimdi dur. Of, geçtim be.
Geldi. Buradan ESC'siz imkansız.
Ya kurt uçuyor ya.
User joined your channel.
Şuraya bak beyler ya. Bu nasıl bir hızdır ya Rabbi. <laughs>
Ama buradan buraya ESC'siz oraya kadar uçabiliyorsun.
Şuradan. Nerede bu trackler?
Onu uçabiliyorsun.
Ben bunları bir öldüreyim. Okan.
İnternet gitti abi ha.
Ha.
Var.
Tek mi yiyorsun?
Aynen abi ya, insan SG set varmış.
Öyle mi? <laughs>
Öyle mi?
Aynen.
Ben tek yemem. Ama yerim.
Hani oğlum yedin ya. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi diğer bölümümüze geçelim.
4 vuruş yapmış.
Girişe gideceğiz. Şimdi beyler giriş mapindeyiz. Girişte biliyorsunuz arkadaşlar baseden basaya zıplayışlarımız vardı. Onlardan birini deneyeceğiz. Bak şimdi şöyle. İlkin ben bir mavi basaya bir zıplayayım bak. Göstereyim bir. Oo.
Üf, geçti bile.
Geçtim bile. <laughs> Şimdi kırmızı basaya gideceğim.
Ben de zıplıyorum.
Map'in dışına çıkarım büyük ihtimal ya.
Çıkar abi herhalde.
Çıkar değil mi?
Denemiştim sanki çıkıyordu ya.
Şeyle Asmon'la çıkıyordu.
Buraya kadar geliyor.
Ana gitmedi lan.
Çıkmadı. Asman daha hızlıymış.
Asmon daha hızlı. Nasıl Asmon daha hızlı lan?
Ama şey kükreyince. Kükreyince hızlanıyor ya.
Asmon daha hızlı olamaz. Çıkaracağım ben bunu map'in dışına. <laughs> Dur çıkacağım.
Şeklinde. Kendi kendine şuraya kadar geliyor. Bir de taklayla buraya kadar geliyor en fazla.
Hadi be.
Ucundan durdu var ya. Bununla da Marina'yla da oraya çıkabiliyor. Çıkmaz.
Ya niye gitmiyor ya?
Çıkmıyor abi ya.
Gitmeyecek gibi ha.
Herhalde.
Aynen.
Son bir deneme daha yapayım. Beyler bütün gücümü kullanıyorum.
Cidden OG'de bir sıfır yok mu ya? Tek attı.
Bütün gücümü kullanıp yardıracağım şimdi bak. Hadi bismillah. Ya zıplayamadım.
Acaba zıplayamayınca ne kadar gider?
Niye ölmüyorsun lan?
İnsan SG takılır.
Gidiyorum. Hadi ya.
O.
Yok, çıkamayacak.
Çıkamazsın.
Asmon çıkıyor. Ama mavi basenin arkasına gittik yani, o da iyidir.
Bir kurt tavanında deneyelim.
Şimdi beyler son map'imize geldik değil mi?
Aynen abi kale.
Beyler son map'imiz kale.
Üf.
Kaleye bakalım siz neler bekliyor, ona geçelim.
En iyisi orada zaten.
Şimdi tekrardan merhaba beyler. Şöyle bir başlayalım. Buradan da bakalım.
Okan abi.
Beyler karşıya geçin. Ben zaten geleceğim oraya. <laughs> Aa, bu rampayı hatırlayanlar. Beyler eğer ki Yiğit Demir veya Love Kurdu'nu özleyen varsa şöyle bir video çekebilirim Latin'de ya da Arap serverında, fark etmez. İsteyenler için yaparız yani. Ben yeni bir rampa buldum aslında. Onu deneyebiliriz yani. Şimdi beyler asıl yerimize gelelim. Aha buradan karşıda. Hadi bakalım. <laughs> Bu dağdan karşı dağa nasıl geçeceğiz?
Çok zor. Şurada takılıyor.
Oğlum bakarken insan korkuyor. Oha lan. Nasıl geçecek bu ya?
Şurada takılıyor genellikle.
Beyler şuraya bakın. Neyse.
Bir dağdan bir dağa.
Geçeceğiz. İnşallah.
Aynen.
Aa, şuradan geçiyor mu? Tamam. Şimdi ben yerimi alayım. Beyler buradan yapabiliyoruz. Diğer yerler hani şey olduğu için böyle. Kasıtlı olduğu için oradan yapamıyoruz. Takılıyor. Yardıranzi.
Yardır. Aa ben de başka bir yerde takıldım.
Hadi bismillah.
Neredesin?
Hadi be.
Ucunda. Ben başka bir yere takıldım.
Tamam geldim ama. <laughs>
Giremedim.
Nasıl kurtulacak buradan? Aa, dışarı doğru koşuyorum.
Bekle ben kurtarayım.
Ölüme gidiyorum ama bırakma.
Bekle. Bakayım seni öldüreceğim.
Ha tamam.
<laughs> İnsan olarak çıktı.
<laughs> Geçti. Hayırdır lan? Ha? Kime şekil yapıyor?
Ya abi 3 vuruş ne?
Şimdi geri gideceğim. Geldim bunu öldürdüm gidiyorum. Aa buradaki farklıymış lan. Bak buradaki duvar farklıymış.
Evet daha yeni mi gördün?
Aynen ben buradan hiç atlamadım mı?
Yeah.
Burada daha uzunmuş. Oo şuraya bak.
Hep sen şey
Ben buradan da atlarım da hiç gitmez. Ama bir deneyeceğim. Çok güzelmiş, tamam burayı görmedim. Deneyeyim burada da.
böyle hiç uçmuyor.
Of.
Ben anca buradan uçuyorum.
Dur bir daha deneyeceğim.
Uf, Okan abi 35.000 MC'si var.
O öldü o GG şu an.
He.
Bak bir daha geçeceğim. Karşıya geçsene.
Geçtim.
Neyse şuradan bir deneyeyim ilkin. Ama yok buradan denemeyeceğim. Şu yukarıdan deneyeceğim yine.
Aa düştüm.
Beyler hazır mıyız?
Ersin abi.
Ya! Düştüm.
Ucunda mı?
Aynen öyle.
Yalnız şuradan şuraya zıplayamıyor.
Aa, bura değildi değil mi?
Bak şuradan şuraya zıplayamıyor.
Neyse karşıya geçin beyler, oradan zıplarım artık. Oğlum bu ne ya? Tam zıplayamıyorum.
Zıplayamıyor.
Senin benim basaya gelmen lazım ha.
Neden?
Karşıda olacaksın ya. Ben buradayım. Sen karşıya geç.
Ha, öldüm. Tamam.
Buradan zıplayacağım, bakalım ne kadar gidecek. Ya. Beyler zıplayışı yapamıyorum lan.
Düştün mü?
Takılıyor.
Oha. Rampadan uçtum, öldüm.
Hadi. Deniyorum. Beyler deniyorum. Ne kadar gidecek bilmiyorum artık.
Bekle hemen karşıya geçeyim.
Tamam. Bak şimdi ne yap biliyor musun? Tam şurada beyler.
Yapamıyorum.
Tam o rampanın ucunda dur. Git o rampanın ucunda dur sen.
Bu rampa.
Bak gel, bu değil bu değil. Diğeri. Diğerine git. Kıpırdama. Kıpırdama. Şurada durabilirsem. Heh, bekle.
Hayret durdu.
Canını yenileme. 50 metre. Beyler 50 metre zıpladık. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.